Hissetmeliyim ama öğrenci Gus olarak kendimi şöyle hissediyorum. Oh, oh, ben, evet, oh, evet ne?
Vay canına. En çok kemik kupasını kim kazandı?
Wow! Şu an bunun için vaktimiz yok. Kulüp odasına gitmeliyiz.
Tamam ama bir dahaki sefere bana her yeri gezdireceksin.
Tamam, bir dahaki sefere. <laughs>
Oo, bu Tixinchibble profesörü. Kendimi tanıtmam gerek. O olay için özür dileyeceğim. Merhaba Tixinchibble profesörü. Tixinchibble'cı. Beni hatırladınız mı?
Oh, şu işe bak. <laughs> Hexside'ın her yerini gezmeye vaktimiz varmış.
Burada oturmayalı epey uzun zaman oldu ha. İtiraf edeyim, çıkarttığım kavgalar ya da çaldıklarım için bana bağırmaman çok tuhaf.
Bunu kolaylıkla değiştirebilirim.
Ah! Ah!
Burada ne işin var İdal'in?
Benim insanı... Yani benim Luz'u Hexside'a yazdırmak istiyorum. Ve sen yargılamadan önce...
Bu fena fikir değil.
Sen hiç iyi bir... Hey, gerçekten mi?
Bence bu okulun öğrencileri böyle bir değişim öğrencisinden çok şey öğrenebilir. Ama bu konuyu düşünmeden önce cevaplanacak çok şey var.
Aa, doğru, evet. Okuldaki şu Tixin Chibble olayını duydum.
O ben Luz'dan söz etmiyorum. Yapılan nekrotik deneylerden söz ediyordum. Grafitilerden, aldatmacalardan, hilelerden, Bayan Jenkinmeyer'ın dişlerinden. Senin buradayken çıkardığın sorunlardan Ida.
Ha, daha fazla sanıyordum.
İşte spor yaptığımız yer burası.
Aa, bu oyundan nefret ediyorum. Aa! Oo, burada ne var?
Bitki sınıfı.
Willow, merhaba.
Merhaba. Hoşça kal. Ve burası da benim vakit geçirdiğim yer. İllüzyon takip sınıfı.
Hey, sen buradaysan oradaki kim?
O illüzyonlarımdan biri. Ben yokken benim için not alıyor. <gasps> Her zaman kendine söyleneni yapmıyor.
Vay canına Gus, çok iyisin.
Evet, hatta ben iki sınıf atladım. Oh, İ S D toplantısı başlıyor.
İnsan, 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 insan. İnsan Severler Derneği üyeleri. Onu sizlere takdim etmekten büyük bir onur duyuyorum.
Oo!
Luz, İnsan Luz. Bu harika bir gösteri.
Bu çok korkunç.